Önce giriş yapıyoruz hastanın TC'sinden, sonra reçetem sayfasına gidiyoruz. Hastamızın tanısını yazıyoruz. Ondan sonra reçetem girişe giriyoruz. Sistem bizi reçeteme atıyor.
Deminki imza yapıyor. Tamam.
Evet. Şimdi tanımız var. Yeni cihaz reçetesi oluştur. Hastamızın TC'sini giriyoruz tekrar. Tanımızı tekrar yazıyoruz. Ürünümüzü yazıyoruz. Kodumuz çıkıyor. Sonda A110. Günde 300, 360 adet 2 aylık dozumuzu yazıyoruz. Fark etmez diyoruz. Periyot 6 çarpı 1. İşte 60 gün yazıyoruz oraya. 60 günlük olduğu için. Raporumuzu, doğru raporumuzu seçiyoruz.